Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Allah'ın en güzel isimlerinden biri olan El-Bâri ismi üzerine derinlemesine bir yolculuğa çıkacağız. El-Bâri, varlıkları kusursuz bir uyum ve denge içinde yaratan anlamına gelir. Bu isim, bedenimizin ve hayatımızın mükemmel şekilde yaratıldığını ve her şeyin ilahi bir planın parçası olduğunu hatırlatır. Bu video boyunca El-Bâri isminin enerjisini hayatımıza nasıl davet edebileceğimizi ve günlük yaşantımızda bu ilahi dengeyi nasıl sürdürebileceğimizi konuşacağız. Hazırsanız birlikte bu kutsal yolculuğa başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın El-Bâri ismi her şeyi kusursuz bir denge ve uyum içinde yaratmasını ifade eder. O, her varlığı mükemmel bir şekilde şekillendirendir. Şimdi bu kutsal ismin enerjisini içimizde hissetmek ve hayatımıza uyum getirmek için niyet ediyoruz. Bedenim kusursuz ve dengeli bir şekilde yaratılmıştır. Hayatıma uyum içinde zenginlik çekiyorum. Bu güçlü olumlamaları üç kez birlikte tekrar edelim. El-Bâri, bedenim kusursuz ve dengeli bir şekilde yaratılmıştır. Hayatıma uyum içinde zenginlik çekiyorum. Bedenim kusursuz ve dengeli bir şekilde yaratılmıştır. Hayatıma uyum içinde zenginlik çekiyorum. Bedenim kusursuz ve dengeli bir şekilde yaratılmıştır. Hayatıma uyum içinde zenginlik çekiyorum. Her tekrarda bu ilahi enerjiyi içimize alarak dengeyi ve zenginliği hayatımıza davet edelim. Bu olumlamaları düzenli olarak tekrar ederek hayatımızda denge, huzur ve bolluğun artmasını sağlayabiliriz. Bilgi ve deneyimlerimi paylaştığım kanalımdaki muhteşem canların varlıklarına sonsuz şükürler olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.